Şimdiciğimini az sonra canlı yayına geçiyoruz. Ee, nerede miyik? Mağusa'dayık. Bir güzellik yaptık, mutlu ettik, mutlu olduk ve buradan geri dönüyoruz. Şimdi üç beş kişi toparlansın, müziğimizi dinleyelim. Ve bu da keyifli müzik. Ya bu ne biçim bir dünyayı ben bıraktım bıraktan abayım. Giremem ya. Ben nasıl çıkacağım? Ben bunun içine geldim bunun içine. Ha?
Ne bileyim ben.
Vallahi be dostlar, Mağusa'nın da büyük mü bir büyüdür tabii ha? Oo. Güzel insanlar, günaydın, günaydın, günaydın diyelim. Yolculuğumuza devam ederek sevgilerimizi, saygılarımızı gönderdik. Kapı. Evet. Vallahi gideceğim bu yolu be gari. Neden? Bak koca karıcığım da yanımdadır. İnanmazsanız aha kendi gezdiririm.
Günaydın, günaydın.
Evet artık şey ettim kendi, bunu da medyatik yaptım benim gibi. <laughs> İlle bu mutluluğu geleceğiydi, görsün dedi, geldi. Ben de teşekkür. Ama kalın yollar bu yanına gider batma. Ha? Acaba gene gideyim?
Ne bileyim ama.
Hadi gideyim be bakayım. Birine sormadan herhalde bulacak yolu. Biraz daha gidelim. Birkaç kişicik toplansın ve güzellik yaptık. Ee, bu, bu çıtayı da büyük büyük bölümünü aktaracağım size başka bir saat. Ama şimdi öncelikle yaptığımı söyleyeceğim ama hadi iki kişi toplanın, bakamam da size şimdi bir kişi baktı mı? Önce yolu öğreneyim. Yolu bulunca artık çığımını giderik değil. Evet, bundan sonra teknoloji harikası olduk. Koca karıyla akşamdan belli bu etkinliği yapmaya karar verdik. Değil.
Evet.
Müziciğimizi biraz dinlesin sonra hadi rahatlayın be. Vallahi be karı ben atlıyorum bu yanına.
Bu tarafa
Yok, gitmem o yanına. Sanki bu yol bu yanına çıkacak. Evet. Ha dersen bana çıkmaz. E ne olacak? Ha? Anladım. Deme bana ev çıkmaz yola geldik. Yok ya gel.
Yok değil.
Değil, çıkacak ya herhalde. Be insanlar bu mouse'la da büyüdü be, büyüdü be. Anam. Anam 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 anam. Sevgili dostlar günaydın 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 günaydın. Yolumu bulunca size başlayacağım ha.
Burada kimse şey yapmadı.
Var var. Birkaç kişi var sanırsam. Dur bakayım. O üç kişicik buldum. Yeter var zaten dört kişi, bir de ben, bir de sen, beş kişi. Yeter değil. Ha?
Ha, yeter.
Evet. Gününüz güzel başlasın, güzel geçsin diyerek yolculuğumuza devam ederek.
Evet şimdi sanki bu yol, bak bu yanda kalın bir yol var be abi. Ha, yani gidip geldiğine göre biz bu yolu tutarsak seninle başaracağız. Wow! Başaramazsak geri dönecek. Var mı gelen? Yok.
Yok, uzaktır.
Devam. Teşekkür ettim. Sevgili dostlar günaydın, günaydın. Tamam mıyık? Tamamık değil. Evet. Anladım. <laughs> Sen de akılsızsın. Aha buldum yol. Ne isterse olsun kimse diyemez bana yol bulamadı. Yolsuzsun diyemez bana. Çözdüm yolumu. Değil.
Evet.
O yandan mı cesaret ama böyle şey. Evet güzel insanlar. Geçen gün genç bir e, güzel bir kızımız ve anneciyle babasıyla geldilerdi bize. Ve babası tabii ki şey, sen siz söyleyin, e, rahatsız, epilepsi hastalığı, sen epilepsi, epilepsiymiş hastalığı ve çalışamaz.
Epilepsi.
Anne falan zor da imkansızlıklar içerisinde. Küçük kızımız da var. Beş, kaç yaşında o?
Ana sınıfa gider işte.
Ana sınıfa gider dedi. Öteki de on altı yaşında. Biz on altı yaşındaki kız çocuğunu biraz dürttük. Dedik ki durumun ne abim senin? Okul nasıl? Genç bir çocuk ne yapar? Anne babayı böyle zorda gördüğünde, hasta gördüğünde, yetersiz e, olanakların içerisinde sen kendini nasıl hissedin falan. Bayağı böyle dürttüm. Ondan sonra okulda ne alırsınız ne almazsınız. Biz de okulda şeyi, okul hayat hikayemden bir şeyler aktardıydım kendine. Gerçi şimdi ben klima açmazsam da serin gelsin, ben yanar ateş alırım gari. Hasta olurum sonra. Aktardım ben kendim hayatımdan da bazı olaylar kendilerine. Oradan cesaret bularak aldım. Okulda sandviçin, yarım sandviçin on beş T L olduğunu, bütün sandviçin otuz T L olduğunu lafın arasında dedim ki doyar mı yani yarım sandviçini? Hayır dedi. Ama anne baba, anne babanın şeyi gücü şeylik e, bütün sandviç alacak yani verirse çocuğuna imkanları zor. Çünkü ekonomik koşullar öyle bir vurdu. Hasta olursanız ve insanlar yaşlı olursanız bu memleketin hırsızlarından para kalmadığı için size bir şey yok. Yani bir numaralı suçlu hırsızlardır aslında. Ama biz bunları e, söylediğimizde anlatamazlar. Yani taraf tutan tutarım. Halkın tarafını tutarım. Güzel insanların tarafını tutarım. İhtiyaçlı, yaşlı bu gencecik çocuklarımızın tarafını ben tutarım. Tarafım ben bir bu memlekette.
Kısa ve öz, e, hırsızlara isyan edip de giderim de şu dosya isterim de vermezler. Aha bunlar içindir. Paranın olmadığından dolayı. Şimdi bu çocuğun hayat hikayesini anlatırım size. Ve ben e, kendi hayat hikayemi anlatırken aldım kendimden ki okulda yarım sandviçi bile zorlanarak alırlar. Çünkü anne öyle söyledi. Evde bir şey yok yiyelim dedi. Attılar bana. Ben tabii size söyledim. Ee, birçok hayat hikayesi bana gelir ama ben insanları size gösterecek değilim. Neden? Ofistedir. Hepsi kameralar altındadır ama e, birine göstermek için değil. Benim yanımdadır o. Birine aktarmam. Aileye de herhangi bir yardım etmek isterse verecek. Ben gidip vereceğim. Nitekim şimdi yaptığım bu birinci aşamasıydı. Esas aşama gelen haftadır. Çok güzel çalışmalarım var, sürprizlerim var o güzel kızımıza. Diyeceksin wow, işte bizim iğneci dostlarının gücü ve güzelliği diyeceksiniz. O çocuk da diyecek. Evet. O kadar iddialıyım. Ve netice itibariyle e, ben buradaki kantini geldim buldum, okulunu. Okulunda e, öğretmenlerini buldum. Müdür beyle görüştüm. Hocanım e, şey etti, yani gözümüzden nasıl kaçtı dedi. Biz daha evvel de destek olduk falan filan. Dedim yok, sizden kaçmadı. Ben aldım ağızlarından dedim. Neden? Çocuk çekinir söylemez falan. Kısa ve öz geldim şimdi buraya. E, faturamı da aldım. E, iğneci dostlara olarak. Ne yaptım faturayı Fatma? Cebime koydum yoksa sağ verdim.
Ne vermedi?
Ver bakayım bana geldi. İğneci dostları adına. Geldim. Bu ay gelen ay sonuna kadar ee, evet burada iğneci dostları ismi öyle yazdırdım ve iğneci dostları adına aldım şeyi e, makbuzu. Bunu size neden gösteririm? Her zaman dediğim bir şey vardır. Görmediğiniz, tatmadığınız, tutmadığınız hiçbir kişiye inanmayın, ben de dahil. Takip edin. Sakın ola verdiğinizi Allah'a havale etmeyin. Allah bu işlerin peşine düşecek değildir. Beni eğer paranız da yenirse birinin e, cehenneme gitse ne olur, gitmese ne olur. Onun için takip edin ve doğru yere gitsin. Ben geldim buraya. Dedim ki bu kızımızın böyle böyle durumu kimseye göstermeden gelin size çağırdık şeyi de e, ne derler onu, E, rehber öğretmeni, müdürü, ondan sonra kantinciyi, kantinciye nakit olarak müdür beyin önünde ve hoca hanımın önünde ödememizi yaptık. Makbuzumuzu da aldık. Ocak ayının yani sezon bitimine kadar e, günde en aşağıya elli T L, yani bu da demektir otuz T L bir sandviç, on T L bir ne bileyim şeyi vardır, meyve suyu veya ayranı, geriye kalanı da elli T L günde biz ödememizi yaptık. Dilediği kadar dilesin ve teslimi yaptıktan sonra o güzelim çocuğumuzu da davet ettik evimize. Dedik ki kabul edersen bir akşam bize misafir ol. Seni hem evimizde bu koca karıyla ikimiz ağırlayalım. Evet. Neden?
Evet, olur.
Güzel bir ağırlama yapacak mı?
Herhalde.
Mesela pilav bir şey ya da fasulye da. Ha? Yok. Yakacak mangalcı yanına.
Kısmet.
Yoksa fırın. Neyse. Şimdi birinin canını çektirmeyelim. Güzellik bir, bir güzel gece geçirecek. Peki sen böyle güzel bir çocuğumuzu gördüğünde böyle bir yardımlaşmayı e, yaptığından ne hissettin? Ya o ofiste konuşurken ne hissettin ya burada?
Çok üzüldüm ben aslında çocuğun durumuna. Çünkü bu yaşta, bu zamanda böyle aç.
Aç demeyelim da e, sıkıda.
Ne? Ha, sıkı da.
Sıkıda değilim. E, çünkü bu kadar sıkıyı çekmemeleri için e, hırsızlık olmasa bol bol yeter.
Evet,
Yalan mı?
evet, evet, doğrudur.
Dürümü açılmamış. Peki ben giderim böyle bu Sayıştay'ın önüne bar bar bağırırım. Dava kullar var. Neden? Daha beter yaptın yoksa geç otur evine. Evet.
Yok.
Şimdi güzel insanlar, biz dediğim gibi geldiğimizde buraya hiç incitmeden olayları hallettik.
Efendim,
Evimize davet ettik. Gelecek ve çok güzel ikramlarımızı yapacak.
gelirik yolda. Ha.
Avustralya'dan bize bu kız için e, ne alınması gerektiğini meble gönderdiler.
Yok, var daha biz. Daha biz bayağı şeyde nedir Doğu Akdeniz Üniversitesi taraflarındayız.
Gittik alışverişimizi yaptık. Makbuzumuzla birlikte ayrıca Mehmet Kumser İğneci ailesinin cesti var. Yani o bendendir.
Siz bilirsiniz.
E, iğneci dostları ayrıca bir şey yapacaksa ona bakarım.
Yol tarafında yapacaksınız onu.
Çünkü bana derler ki sen bildiğini yap. Ben bildiğimi yaparım.
Ha, e çünkü şey
Onlar izler, bizimle beraber olur. Ben emeğime acımam.
Gayalara gideceklerdi babanla onun için.
Ben ne dedim? Ee, hiç kimseye para verme taraftarı değilim ben.
Çünkü bir tatsızlık olur.
Tamam.
Müdür efendiyle de konuştuğumda doğrudur dedi. Biz de para verilmesine karşıyık dedi. Çünkü e, genç biri, herhangi biri dedi, parayı gördüğünde herhangi bir şey değişik yola girebilir. Yanlış bir adım atmasını engellemiş olursunuz. Çok doğru yaparsınız dedi. Ben ailelere de vermem. Neden? Emeğimi harcarım, masrafımı yaparım. Ee, niçin? Çünkü e, biri sigara içsin istemem bizim paramızla. Biri içki içsin istemem. İçecekse kendi parasıyla etsin. Öyle bir şeye para vermek istemem. Ben kendim ayırırım, veririm. Noktayı burada korum. Var mı bak yazan cızan var herhalde. Senin söyleyeceğin var mı koca yoksa bu iş bu kadar, kapatalım şimdilik.
Evet.
Evet, kapattık. İnşallah kabul eder annesi de e, bize gönderir kızımızı.
E kabul etti de çocuk çekindi işte.
Çocuk çekinir çünkü biz hiç kalmadık bir yerde dedim. Dedim gel bizim misafirimiz ol. Bir gece beğenmezsen iki gece kal. Beğenmezsen birinci geceden ayrılın. Ben iddialıyım. Ayrılacak. Neden? Bazen insanların hayatına bir dokunduğunda çok çok e, her yönüyle faydalı olur. Yani bir katkı değil, başka türlü de dinamikleşmesi için demiri çelikleştirdik. Evet sevgili dostlarım, tümünüze buradan sevgiler, saygılar. Yayınımı buradan kapatıyorum. Gerekeni yaptım, ulaştırdım, makbuzumu aldım. Ee, orada iki ay güzel çocuğumuz cep harçlığını en iyi şekilde kullanacak. Tümünüze sevgiler, saygılar. Teşekkür ettim. Hoşça dostça kalın.